Peki Derya Hanım'a sorumuz şu olsun. Derya Hanım, vatandaşlarımız Avrupa'dan Türkiye'ye sağlık turizmi için gittiklerinde nasıl bir yol haritası çizsinler kendilerine, neler yapsınlar?
Şimdi burada yine konuyu ikiye ayırabiliriz. Kişi eğer tedavi olmak istediği hastaneyi kendi belirliyorsa zaten o hastaneyi ya da kliniği, hani medikal operasyonlar için bu çok önemli çünkü. Hani hep diyoruz ya, merdiven altı, bu tabir kullanılıyor. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? O hastaneyi, o kliniği çok iyi analiz etmemiz gerekiyor. Yani hastaneler zaten devletimiz tarafından, Sağlık Bakanlığı tarafından çok sıkı denetim altında. Bunlarda sıkıntı yok. Ancak klinikler yeni açılma dönemindeyse ya da tam oturamamışsa ya da farklı bir nasıl söyleyeyim size, oturmuş bir düzeni olmadan işleme başlıyorsa bunlar handikaplar doğuruyor kişiler için tabii ki. Ama tabii ki şey var, Türkiye Seyahat Acentalar Birliği'miz var, TÜRSAB. TÜRSAB'a bağlı da şu an 800 bine yakın acenta hem klinikler ve zaten bu acentalar bağlı olduğu için bu bir artıdır. Yani siz o listeden bakarak da bir nevi hastaneleri, klinikleri ya da acentalarınızı seçerek ilerlerseniz burada da
Yani oraya üye olan acentalar ya da klinikleri seçmeleri bir öneri mi?
öncelikli olur. Evet.
Evet.
Neden? Çünkü bir sıkıntı yaşadıklarında muhatap olacakları ilk kurum zaten kendileri olabilir.
Evet.
Hukuki anlamda her türlü zaten görüşlerini dile getirebilirler, işlem yaptırabilirler. Ama bizim yaşadıklarımız genelde acenta nezdinde oluyor. Yani sağlık ve komplikasyon o işlemler aşamasında çok değil de. Yani acentalar geliyor, işte hastalarla görüşüyor, havalimanından alıp işte otelinize teslim edip ertesi sabah hastaneye tekrardan sizi götürüp işlemi yaptırıp gibi böyle bir paket sunuyorlar. Ama günün sonunda orada bir anlaşmazlık olabiliyor, farklı bir zaman kaybı olabiliyor. Hasta bunu nereye anlatacak? Yani hani bir yerdeyse.
Şimdi aklıma gelmişken hemen şunu sormak istiyorum. Hani hangi yol haritasını takip etsin derken, ta buradan çıkarken işte efendim bunu bazı işte reklamları görüyoruz. Böyle reklam teklifleri var. Efendim işte uçak biletinizden işte oteliniz, işte geriye dönüşünüz, yemeniz, içmeniz, her şeyini böyle dahil etmiş böyle bir tanıtımlarla vesaire vatandaşımızla karşılaşıyor. Biz de karşılaşıyoruz. Şimdi buradaki işte diyelim bir transfer söz konusu. Buradan tamam uçak biletinizi kendiniz aldınız. Bize denilir ki, örnek olarak söylüyorum, vatandaşımızdan bize gelen duyumlar konusu çizgisinde soruyorum. Deniliyor ki işte uçak biletinizi kendiniz alın, biz sizi transfer için havaalanından alacağız, otele yerleştireceğiz işte vesaire vesaire. Buradan uçak biletini alıyor vatandaş, havaalanına gidiyor, kendisini karşılayacak birisiyle karşılaşamıyor. Gidiyor söylenen otele, işte kendisi taksi, kendi özel karşıladığı masrafıyla işte şeye gidiyor. Otele gidiyor. Otelde kendisiyle ilgilenen birisi yok. Şimdi burada bir muhatapla karşılaşmadığı zaman bu vatandaş ne yapması gerekiyor? Yani böyle şeyler maalesef olan şeyler. Bu konuda bize önerileriniz nedir ya da bu işin içinden nasıl çıkılabiliyor? Bizim vatandaşımız bu konuda da gerçekten mağduriyet yaşıyor ve biz bu mağduriyeti engellemek için, önlemek için de sizin gibi uzmanlarımızla bu konuyu ele alıyoruz.
Çok haklısınız. Zaten bunları hani yaşanıyor. Yani hani %10'luk bir kısım da olsa yaşayan bir kısım var.
Evet.
Dediğim gibi yani TÜRSAB nezdindeki klinik ve acentalar belirlenirse daha sağlıklı olabilir. Çünkü hani kapıda karşılama kısmı havalimanda evet olmayabiliyor. Ama şu da bir gerçek, diyorsunuz ya reklamlar duyuyoruz, görüyoruz paket şeklinde.
Evet.
Hasta yol desteği teşvik kapsamında var. Ben örnek veriyorum şu an. Diyorum ki implant, 5 implant, uçak biletiniz bizden, transferiniz bizden, 5 implant bizden, 7.000 euro. Her şey dahil. Ben klinik olarak bunu zaten devletten belli bir kısmını geri alıyorum teşvik kapsamında. Bu sefer hastayı buraya rahatlıkla çekiyorum. Hasta şuna bakıyor, diyor ki evet diyor, ben uçaktan indiğimde beni biri alacak, otele götürecek, sonrasında hastane süreçlerimi tamamlayacak, kafam rahat, orada bir muhatabım var. O yüzden bu reklamlar cazip hale geldiği için zaten gün be gün teşvik oranları hızlı ilerliyor ve artıyor. Ama dediğim gibi o %10'luk handikap kısmı içinde web sayfalarını çok iyi analiz etmeleri gerekiyor hastanın. Yani böyle çok da böyle hani fiyat farkı yok zaten birçok işlemle alakalı. En fazla 200-300 euro oynar her hastane için ya da klinik için söylüyorum bunu. Web sayfalarını iyi araştırmaları gerekiyor. Hekimlerin özgeçmişlerine iyi bakmaları gerekiyor. Ya her şey bir telefon kadar yakın. Oradaki belirtilen 7/24, bakın bunu her zaman söylüyorum. 7/24 ulaşılabilir olması gerekiyor bir acentanın ve hastanenin, klinikler nezdinde. Çünkü devlet buna uygun hale getirmen gerekiyor ki o merdiven altı dediğimiz kısmı önüne geçebilmesi için. Şimdi burada da biraz da hasta tabii ki sık eleyip dokuması lazım. Yani o 300 euro altında uygun buldu diye o yere giderse burada yapabilecek bir şey yok. Çünkü zaten yapılması gereken tüm önerileri biz burada da söylüyoruz.
Yani bakanlık da buna onay vermiyor zaten.
Şimdi bu merdiven altı meselesi gerçekten vatandaşın büyük yarası.